Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar slime Orbis'in ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz Selin?
Squish yapıyoruz.
Evet, squish yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bu görünüyor bakın.
Arkadaşlar biz şeffaf balon aldık. Şeffaf balon aldık ki bunlar neydi Selin'cim?
Bakın.
Su maymunları.
Orbis.
Orbis.
Orbis diye.
Orbisler arkadaşlar görünsün diye şeffaf balon aldık.
Arkadaşlar anne anne çok abartmadan hemen başlayalım.
Evet, birazcık sesimizle konuşalım anneciğim. Kardeşin duyuyor.
Çünkü derin uyuyor.
Evet, hadi bakalım.
Ama kardeşim de duyuyor.
Nasıl yapıyoruz? Ben sana yardımcı olayım.
Şöyle dur bekle ben yapacağım.
Ver bakayım. Şimdi arkadaşlar bakın. Arkadaşlar evet, çok güzel olmadı mı? Bakar mısınız?
Anne slime koyacağız mı?
Ee, valla sim koyalım senin biraz içerisine istersen.
Öbürüne ben koyacağım ya.
Oradan dökebilirsin anne.
Anne çünkü bundan çok gelmiyor şundan.
Hadi dök bakalım simden de. Arkadaşlar şu diğerine de Selin e, slime'lı yapalım anneciğim, olur mu?
Arkadaşlar.
Bakayım. <laughs> Olacak anneciğim, sen dök.
Anne çok belli oldu mu?
Dök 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 dök. Bakayım.
<gasps>
Bakayım. Nasıl duruyor içinde? Dur bir dakika şöyle.
Anne.
Ay Selin aşağı indi. Baksana Selin.
Anne şunu kapatır mısın?
Çok güzel duruyor. Biraz daha dökelim mi anne?
Anne benimkinden dökelim. Ya benimki hep bitti ama.
Derinkinden niye döküyorsun? Hadi tamam, onunkinden dök. Dök bakalım. Hop yeter.
Oldu.
Hepsini bitirme. Tamam. Ay arkadaşlar görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir stres topu oldu.
Arkadaşlar durun. <gasps>
Ya bu balonları da arkadaşlar çok özenerek almıştık. Kayseri'den almıştık. Şimdi İzmir'e geldik. Bakayım Selin.
Anne slime ya.
Annem ne yaptın? Her tarafına sim yaptın.
Arkadaşlar şuna bakın.
Orbislere bakın. <gasps> Ay simli orbis oldu Selin. Döktün annem her tarafına. Bakın arkadaşlar bacaklarına.
Tamam bir şey olmaz. Anne bunu bağlasana.
Ama buna birazcık acaba su mu koysaydık? Su konuyor muydu Selin?
Olur. Yok o koyalım.
Hadi birazcık da su koyalım annem içine.
Tamam.
Arkadaşlar biz bunun içerisine birazcık daha su koymaya karar verdik.
Anne. Anne biz buna bağlamamız lazım.
Neden? Çünkü arkadaşlar orbisler suyla daha çok büyüyorlar.
Arkadaşlar şunun içine bakın. Anne acaba bir şey düşündüm.
Selin'in döktüğü simleri topladık.
Bunu içine mi döksek?
Bakayım.
Ha? İçine mi döksek?
Dök bakalım içine ne olacak. Dökülüyor mu? Bakayım. Oo, çok güzel.
Şöyle çalkalayalım, çalkala çalkala çalkala.
Çalkala bakayım. Bakayım. Selin ne yaptın? Selin. <laughs>
Anne yalnız bak. Bak.
Selin ko. <laughs> Arkadaşlar Selin bütün hepsini yerlere döktü.
Anne içime bile.
Sandalyeye döktü.
İçine geldi. Selin bakayım Allah aşkına. Bir sıla şey yaptın. Rezil oldun Selin ya. Oha Selin ya. Yani bu kadar beceriksizlik olur mu arkadaşlar ya? <laughs>
Arkadaşlar bu Orbis şeyine değil arkadaşlar te temizliğe <laughs>
Temizle temizle. Arkadaşlar kendine iki tane iş çıkardı arkadaşlar.
Arkadaşlar topladım ama her taraf var.
Bakın Selin. Annem stres topu yaptı.
Anne ya.
<laughs> Arkadaşlar stres topumuz çok güzel oldu yalnız.
Arkadaşlar topladım.
Bayıldım.
Arkadaşlar.
Görüyor musunuz simli stres topu? Ver bakayım annem bana da. Şimdi de arkadaşlar slime'lı stres topu yapıyoruz.
Anne arkadaşlar şunu.
Hop. Bakın. Ay Selin çok güzel oldu bu anneciğim ya. Bayıldım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz birazcık sessiz konuşuyoruz. O da neden? Derin içeride uyuyor.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Ondan dolayı ikinci aşamamız geliyor arkadaşlar.
Ha, içimi, içimi.
<laughs> İçine kadar girmiş ya. Bu kadar olamaz yani.
<laughs> Arkadaşlar yazın ki e, Orbis Selin.
Şimdi arkadaşlar slime'lı yapıyoruz. Hadi bakalım.
Orbis Selin.
Orbis'ten anlamayan Selin arkadaşlar.
Hey, aşırı güzel.
Yarısını koy anneciğim. Hepsini koymana gerek yok.
Hey, ama mavi olmuş.
Bakayım.
Sen bir slime, öbür slime'ımı da mı koydun içine?
Tamam. Yarısını koy. Arkadaşlar slime koyduk içerisine de şöyle.
Anne küçük küçük koyayım mı?
Şimdi orbisleri ağzına niye alıyorsun anneciğim slime'ı ya?
Tamam boş ver.
Şimdi orbisleri at annem içine, bakayım gidiyor mu? At bakalım içine.
Gideceğim tamam.
Orbisleri at. Dök. Hayır öyle değil. Elinle değil. Kavanozla dök. Dök kavanozla. Gidiyor mu? Niye gitmiyor?
Çünkü sıkışık var arasında.
<laughs> Bakayım. Oo göndermişsin. Ben sen tut ben dökeyim.
Anne az dök, az az yeter. Anne yeter.
Ah tamam anne.
Abarttım.
Gönder annem içine. Bas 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 bas.
Hava girdi.
Annem yine döktün ya. <laughs> Yakaladım. Tamam anneciğim bas bas bas. Birazcık dur ben de şuradan şöyle destek vereyim. Annem <laughs> ne yapıyorsun? Dur yavaş yavaş iyice gönder anneciğim. Gönder. Geri mi geliyor gönderdiğin?
Evet.
Geri mi geliyor? Bakayım.
Yok geri gelmiyor da.
Gelmiyor. İyice bas gitsin tabanına kadar. Dur. Bakalım aktar bakalım simli simli anneciğim bu sefer. Oo, bakalım doluyor mu?
İlk önce gitmesini bekliyorum.
Doluyor. Hepsini alır o bence anneciğim. O maşallah.
Yıllar sonra.
Bakayım içine. Oo, simli simli rengarenk bu sefer.
Anne.
Gidiyor mu anneciğim? Senin ellerin ne oldu? <laughs> Elin, yüzün. <laughs> Her yerde resim oldu annem ya. Anneciğim dikkat et de balonu delme, tamam mı arkadaşlar? Göster arkadaşlarına. Arkadaşlar güzelliklerini görüyor musunuz?
Arkadaşlar. Bu açıldı.
<gasps> Patladı Selin. Boşalt annem, boşalt. Boşalt. Oradan, oradan boşalt içine. O hangisi? Simli olan mı?
<gasps> Anne.
Aa, Oo, niye öyle oldu?
Sıktık. Çok bekletince öyle oldu.
Patladı. Şuna bakalım. Demek ki çok sıkmaya gerek yokmuş anneciğim. <gasps> Bu da buradan patlayacak sanki Selin. Ama arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel oldu ama.
Anne bunun onu
Niye böyle oldu bu ya?
Anne hep parçalandı.
Neyse bir tane daha balonumuz var. Hadi bakalım anneciğim. Kalan bütün o habisleri de bu balonun içine boşaltıyoruz, tamam mı?
Anne ne? Hayır, hepsi oldu.
Hepsini, hepsini.
Ay.
Tak onu oraya anneciğim.
Bakın mı?
Evet arkadaşlar bakın.
Anne sıkma şunu çok.
Durun.
Çünkü
Bir tanesi arkadaşlar şu slime'lı. Bir tanesi arkadaşlar simli.
çok bekletme.
İçerisine fazlaca oldukça arkadaşlar şey koyduk. Su maymuncuğu koyduk.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şunların güzelliğini görüyor musunuz? Bakın siz de evde yapabilirsiniz. bir, iki, üç.
Anne bekletme.
Al bakalım.
Arkadaşlar.
Al bakalım anneciğim. Ama yalnız arkadaşlar her yer sim oldu.
Arkadaşlar bir de bunlar birbirine yapışıyor.
Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Başka videomuz korku.
Evet, hoşça kalın.
Evet.